Merhaba arkadaşlar, nx cam eğitimlerine devam ediyoruz. Şimdi 2-2,5 eksen operasyon tiplerinden bahsedeceğiz. 3 eksen operasyon tiplerini tamamladık. Şimdi Mill Planar operasyonlarından bahsedeceğiz. Şimdi ekranda görmüş olduğumuz bir parça var. Bu parçanın 2-2,5 eksenle üzerindeki tarama işlemlerini, ne bileyim kaba işlemlerini nasıl yapıyoruz? Bunlardan bahsedeceğim. Bununla ilgili dilerseniz uygulamamıza geçelim. Hemen Manufacturing kısmına geçeceğiz. Geçtik. Burada Mill Planar ve Mill Contour. 3 eksen için Mill Planar'ı, 3 eksen için Mill Contour operasyonlarını seçiyorduk. 2-2,5 eksen için de Mill Planar'ı seçmemiz gerekiyordu. Burada tabi Mill Contour'u seçip 2-2,5 eksende işlemler de yapabiliyorduk. Ya burası bizim şablonumuzdu aslında. Biz şimdi buradan Mill Planar'ı seçip direkt 2-2,5 eksen komutlarını görerek, operasyonlarını görerek devam edeceğiz. OK dedim. Yine burada da değişmiyor arkadaşlar. İlk başta biz 2-2,5 eksen işlemlerde de parça sıfırını ayarlamamız gerekiyor. Öncelikle. Şimdi görmüş olduğunuz gibi böyle bir parçada eğer biz üst yüzeyde bir tarama işlemi yapacaksak, ilk başta parça temizliği yapacaksak şunu yapabiliriz. Burada parçamızı diğer operasyonlarda hep üst noktadan biz tezgah sıfırını ayarlıyorduk. Burada üst tarafta bir işlem yapacaksak, eğer burada bir kalınlığımıza bir müdahale edeceksek bu tip parçalarda da tezgah sıfırını alt tabladan yapmamızda fayda var arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Hemen uygulamaya geçelim. MCS mili ayarlamadan önce VCS dediğimiz Work Koordinat sistemimizi üzerine çift tıklayıp noktasal ilişki vererek ben ilgili köşeye taşıyorum şu şekilde. X eksenim bu yönde, Y eksenim bu yönde ve Z'im dik olacak şekilde ayarladım. Orta tuşla OK deyip bu şekilde karşıdan baktığım zaman tabloya bunu bu şekilde bağlamış oldum ve Z'im de parçamın en alt noktası seçildiği için dolayısıyla yine tabladan sıfırlamamız gerekecek. Şimdi VCS'imizi konumladıktan sonra MCS'imizi konumlandırmamız gerekiyor. Bunun için operasyon ağacındaki kısımdan gelip öncelikle buradaki görünüş sekmesini Geometry View'e almamız gerekiyor. Bunu istersek menünün hemen yanındaki kısımdan yapabiliyoruz. Çünkü bu varsayılan olarak farklı işte Program Order View'de gelebilir veya Machine Tool View'de gelebilir. Bunları istersek buradan geçiş yapabildiğimiz gibi operasyon ağacında sağ tuş yapıp buradan Geometry View seçilerek de yapılabilir. MCS Mill'e çift tıklıyorum.
Ardından Specify MCS yazan kısımdaki CSS diyaloğu açıyorum ve buradan referans yazan bölümden VCS'i seçiyorum ve VCS ile MCS'mi çakıştırıyorum arkadaşlar. Bunu yapmak zorunda değiliz ama yapmanın çok ciddi faydaları olacak. OK diyorum burada. Şu an tezgah sıfırımızı ayarladık. Parça hemen onun altında parçamız var. Workpiece iş parçası. Buna da çift tıklayıp Specify deyip buradan parçamızı seçiyoruz. Hemen Specify Blank yazan bölümden de kütüğümüzü seçebiliriz. Varsa bir geometrimiz, yani 3 boyutlu bir katı cisimimiz varsa buradan geometri seçerek yapabiliriz. Veya buradan genelde en çok tercih edilen bounding block seçilebilir. Bounding block seçildiğinde gördüğünüz gibi parçanın en dış sınırlarını kapsayacak şekilde bir ne yapıyor bize? Kütük oluşturuyor. Biz burada diyelim ki parçamızın üzerinde belli bir miktar temizlik yapmak istiyoruz. Ki bu örnekte öyle bir şey yapacağız. Buradan okun ucunu çekip istersek çekerek veya istersek buradaki Z artıya değerler girerek, örneğin 3 yazarak 3 mm üzerinde pay varmış gibi kabul edebiliriz. OK diyorum. Ardından buna da OK dedim. Daha sonra operasyonlarımıza geçeceğiz. Şimdi operasyon kısmında da yine workpiece'i parça ve kütük tanıtıldığı için yine workpiece'in üzerinden devam edeceğiz. Create Operation'ı tıklayıp burada bakın daha önceden mill contour operasyonlarını görmüştük. Hemen onun üst tarafında da mill planar operasyonlar var. Burada farklı farklı operasyonlar var. Nedir mesela? Burada floor and wall, yani taban ve duvar işleme operasyonları var. Aynı şekilde bunun IPW'li, yani kalanı işleme tarzı, kalanı görerek işleme tarzı olanından var. Yine tarama kafasıyla yapılacak olan işlemler var. Farklı şekilde diğer tipler de var. Aslında bunların kendi içerisinde çoğaltılmış operasyonlar. Sık kullanılan operasyonlardan bir tanesi planar mill. Bu da 2,5 eksen bir işleme yapılmasını sağlıyor. Bunun yine profil olanı ve clean up corners gibi değişik farklı operasyonlarımız var. Burada bizim duvar finişi ve taban finişi için kullanabileceğimiz 2,5 eksen, 2 eksen operasyon tiplerimiz var. Aynı zamanda Groove Milling diye gelmiş bir operasyonumuz var. Burada Hole Milling ve Thread Milling gibi operasyonlar var. Bunlar aslında drilling'in içerisinde olan, drilling'de anlatılması gereken seçenekler. Bir diğer seçeneğimiz de burada planar text, yani düzlemsel bir yüzeye yazı yazma işleminde kullanacağımız operasyonlar var. Burada planar text biz aslında contour text olarak 3 eksende görmüştük aslında. Contour text'te hem düz bir düzleme hem de açılı formlu yüzeylere de yazı yazabiliyorduk. Burada planar text adından anlaşılacağı üzere düzlemsel olarak Yapabileceğimiz yazı yazma işlemleri buradan anlatacağız. Genel olarak şeyin anlatımı bu şekilde. 2-2,5 eksene bu bir giriş videosu olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda da sırayla operasyonlarımızın nelerdir, ne değildir bunlardan değineceğiz. Burada bahsetmek istediğim diğer bir husus aslında bitirmeden yani 3 eksenle yapabileceğimiz her şeyi yapabiliyoruz ama Mill Planar niye var? Şöyle, bu eskiden bunlar şimdi bugün de hala farklı farklı operasyon tipleri var ve hepsi belli bir ücrete tabi aslında. Burada Mill Planar'ı giriş CAM işlemleri olarak düşünürseniz Mill kontürü de klasik kalıp işleme, formlu parça işleme gibi düşünebilirsiniz. Burada eğer basit işler yapıyorsanız ve ne bileyim parça temizleme vesaire gibi işlemler yapıyorsanız, form işlemeyecekseniz daha doğrusu düşük bir yatırım maliyetiyle CAM programına sahip olabilirsiniz. Ama kalıp işleyecekseniz Mill kontürü yani 3 eksen işleme tipini alabilirsiniz. Tabi bunların hepsinin farklı farklı fiyatlandırması var. Burada örneğin 5 eksen parça işleyecekseniz Mill Multi Axis'i almanız gerekecek. Tabi hepsinin ayrı fiyatlandırması var. Eğer siz çok formlu parçalar işlemeyecekseniz, düzlemsel parçalar işleyecekseniz Mill Planar'ı satın alarak daha uygun bir fiyata Mill Planar'la işlemlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak buradaki operasyonlar daha da sınırlı operasyonlar. Ne kadar ekmek o kadar köfte yani. <laughs> Başka bir deyişle. Evet, bir sonraki videoda da operasyonlarımızı sırasıyla değinelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.